Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Yağmurlu bir İstanbul gününden, akşamından hepinize selamlar, sevgiler. Küçük kardeşlerim gözlerinden, büyük abilerimin ellerinden öpüyorum. Az önce bir video paylaştım. Şu bahtsız bedevileri atmaca kovalamıştı. Şu güzelimi yakalamıştı ama geri kurtuldu çok şükür. Şimdi e, videoyu yayınladıktan sonra Eray kardeşim var burada. E, kuş besliyor ileride. Bir ara gidip kümesini çekmiştim. Bir daha gideceğim. Bu vesileyle de görüştük. Abi dedi kuşlarım da güzelleşti, çoğaldı. Yine bir gün beklerim dedi. Hava düzelince gideceğiz inşallah. Şu binanın arasında şurada kümes görünüyor arkadaşlar, kahverengi. Oraya inşallah ziyarete de gideceğiz ama şu an konumuz o değil. Bu arkadaşımız, Eray kardeşimiz atmacanın izini sürmüş. Ee, yuvasını bulmuş, bana tarif etti. Şu an yuva benim aslında karşımda. Uzakta ama karşımda. Balkonda kuş etrafı gözlüyor. Müsait olduğu zaman, denk getirdiği zaman yakalayacağı kuşları oradan kalkıyor ve dalıyor. Ve bu aralarda, buralarda çok kuş götürdü. Kendisine buradan afiyet olsun diyorum. Şu aradan, şu çanakların orada, ilerideki meydanda kapıyor arkadaşlar. Eğer video düzenlerken buraya bir ok işareti bırakacağım. Oradan kuşları kapıyor. Bizim bir tane kaptı bıraktı. Bıraktı derken tabi azat etmedi, elinden kaçırdı. Şimdi gelelim atmacanın yerine arkadaşlar. Bu telefonla ne kadar zoomlanır bilmiyorum ama gideceğim oraya arkadaşlar. Şu an hava yağışlı. Şu binanın son katındaki balkonda. Şöyle elimle sabitleyeyim. Zor oluyor. Telefon, evet. Şu görmüş olduğunuz binanın ortasında balkon görünüyor arkadaşlar. Buraya da bir ok işareti atarım. Biraz sonra arkadaşlar o balkonda bekliyor. Doğru anı bekliyor. Ve zank diye oradan çıkıp alıp gidiyor kuşları. Şu an benim gözlerim onun kadar keskin olmadığı için onu göremiyorum ama o gayet beni görüyor. Geleceğim ulan biraz sonra yanına senin. İnini buldum lan senin. Evet arkadaşlarımızın dediği gibi doğanın kanunu, yapacak bir şey yok. Ama sırf merakımdan o binanın oraya gideceğim. Bakalım çekebileceğim bir yer varsa oradan. Bakalım orada duruyor mu? Burada yanlış görmüyorsam arkadaşlar orada bir karartı var balkonun demirinde. Orayı kendine mekan tutmuş. Ee, bakalım gidebilirsem zaten bu videoya ekleyeceğim. Biraz ıslanacağım ama olsun.
Bu, bu arada Serhat gelmiş beni dinliyor arkadan. Erka, Atmacanın inini buldum.
Ne yapıyorsun amca? Neredeymiş?
Eray arkadaşımız tarif etti. Şu bina var ya, Gürseslerin binası.
He.
Onun üst katının balkonu. Yuva orada. Şimdi e, zoomladım.
Eray nereden tarif etti?
Eray oradan izliyormuş onu. Bir aydır izliyorum diyor. Buradan kuşlar diyor kalkınca zank diye kalkıyor.
Vallahi.
Geliyor oradan sizin oradan diyor kuşları alıyor. Az önce az önce zoomladım.
Doğrudur ha.
Şimdi biraz sonra gideceğim. Eğer bana resim attı. Çatıda duruyor kuş. Şeyde, balkonda. Çekmiş he. Yani bundan yarım saat önce falan attı bana. Arkadaşlar Serhat da sinsi sinsi gelmiş arkamda beni dinliyormuş.
Yok ben şimdi geldim. Sesin geliyordu, ben de ses etmedim.
Ne bileyim. <laughs> Temizlemeye mi geldin kümesi? Görüyorsunuz arkadaşlar. Güvercin aşkı böyle. Şimdi bu arkadaşın eline paspas versen, git şu banyonun suyunu çek desen çekmez. Çeker misin?
Ben çekerim.
Görmüş olduğunuz gibi. Akar verseydiniz oraya yaparken.
Yaparken ustalarımız acı, acemiymiş.
Ay be. Evet arkadaşlar, telefona su kaçmadan buradaki çekimi tamamlamak istiyorum. Bu arada isimlerini okuyacağım bazı arkadaşlarımız var. Önce Serhat'ı okuyayım. Serhat, Serhat arkadaşıma sevgiler saygılarımı iletiyorum.
Bana mı?
<laughs> Sana bana mı dediniz?
Ben her zaman Aa,
<laughs> Sen miydin onu uçakta diyen? Hostese.
özür dilerim lütfen.
<laughs> Söylesene. Şş, uçağa binmiştin ya. Hostes sana beyefendi demişti. Sen ne demiştin?
Bana mı dedi?
<laughs> Ya öyle değil. Güzel söyle hadi. Arkadaşlar utanıyor Serhat. <laughs> Serhat Serhat ilk, <laughs> ilk uçağa bindiğinde, tabii biz burada kibar konuşmadığımız için beyefendi meyefendi.
Bana mı dedi? Evet.
Şimdi buna hostes beyefendi deyince bir şaşırmış. Böyle demiş. Bana mı dedin?
Bana mı dedi?
<laughs> Askere giderken miydi?
Aslında gelirken.
Gelirken mi?
Gelirken de giderken de İstanbul Hava Yolları'nda şey veriyorlardı o zaman.
Bir anlatsana.
Bak kuş geliyor. Beyaz.
Aha kaçak geliyor arkadaşlar ama kuş yok. Aç lan. Aç aç. Bir iki tane çıkar.
Orada uçuyor ya.
Ha, oranın kuşudur.
Bayanlar.
Yağmurda bile kaçak yakalayacağız arkadaşlar. O çocukların herhalde ya. Eminler var ya. Ali onları zengin etti zaten.
Ali çıkmış tavana galiba.
Çıkmıştır. Ben yeni geldim. Ben o atmacaya gidecektim dedim. Önce bizim çatıdan başlayayım.
Çünkü yemliği almış. Baksana oraya bırak.
He, Ali. Ali gelir ya. Bu ara yeni kuş var mı? Yok. Ali geçen vermedi kuşları. Kuş gelir kuş gelir. Bugün de yazdım. Ali kuş var mı? Yok. Hani bulurdun ayarlardın? Cevap yok. Çakal Ali.
Uçağa bindim. O ses geldi yanıma.
Biraz yüksek sesle.
Saçlarımı tarayayım ama yüzümü çek.
Tamam.
Sen hep çenemi çekiyorsun.
Kıskanıyorum senin surat.
He. Yağmur yağıyor. Neyse uçağa geldi. Şimdi hostes geldi. O zaman hava yolları şey veriyor. İçki de veriyormuş. Biz de askeriz.
İçki içeceğim. Bak bak bak.
He, askeriz.
Sakalından utan. Tabii o zaman sakallı değildin.
Ha, o zamanlar böyle sakalımız yoktu daha.
Hacı değildin o zaman.
Kendimizi adamamıştık bir yerlere. Her neyse geldi.
Hidayete ermemiştin.
Hostes dedi, beyefendi dedi.
Koltuklar üç kişi, üçerli.
Sen ortalamış oturmuşsun.
Heh. Yok ben cam kenarındayım.
<laughs>
İz, alırken de cam kenarı olsun dedim.
He.
Söyledim. Artık arabalarda hep cam kenarı alıyoruz ya.
Ha, şeyi izleyeceğim, bulutları izleyeceğim.
He. Dedim cam kenarı olsun. Neyse ona göre vermişler zaten bize. Geçtim camın oradayım. İşte hostes geliyor. Üç kişi yan yana oturuyoruz. Üçümüz de askeriz. İşte hostes de ne içersiniz dedi. Beyefendi dedi hostes. Oradakilerine soruyor diyor. Ben de dışarıya bakıyordum o sıra. Beyefendi dedi siz ne içersiniz? Dedim. Bana mı dedim dedim. Tamam. Beyefendi diyor. Beyefendi mi? Dedim bana mı dedi? Ha, ne içeceğin gibisinden ben bekliyorum tabii. <laughs> Her neyse söyledim. Ben de o zamanlar şey yapıyor. Ne vardı işte sayıyor. Dedim ki viski alayım bir tane. Kadeh viski veriyorlar böyle. Şey. Dedi ki sek mi içersiniz dedi, tamam mı? Ben de yok dedim, sade verin bana dedi.
<laughs> Bu da iyiymiş. <laughs>
<laughs> Dedim yok dedim, bana sade verin dedim. Dedi efendi yani zaten sek mi içersiniz diye soruyorum dedi. Dedim, ne bileyim ben de <laughs> sek.
Şok üstüne şok. Adama beyefendi diyorum, bir de viski sek mi içeride diyorsun.
Ha bir de o zamanlar biraz daha cahillik. O zamanlar daha şimdi teknolojiden de bazı şeyleri öğreniyoruz.
Biraz. Şimdi çok bilgili.
Yalan yok. Bak şu an video çekip şey yapıyoruz. O zamanlar böyle miydi?
Yani meşhur bile oldun yani.
He.
O zaman bak şimdi olsaydı hostes seni tanır imza isterdi mesela.
Ha belki olabilir.
Videolarınıza bayılıyoruz beyefendi derdi yine.
İşte dedi ki sek mi içersiniz dedi.
<laughs>
Dedim ki yok dedim, benim sade olsun dedim. Tamam. Hostes böyle yaptı. Beyefendi ben de onu söyleyeyim. Sek mi içersiniz?
Böyle demişti içine. Ulan ne gerizekalılar var.
Dedim ben bilmiyorum dedim.
<laughs>
Ya sekliler biraz da heyecan var şimdi. Yani uçağın verdiği heyecan.
Uçağa binmiş. Askere gidiyorsun.
Hostes geliyor. Ha.
Tezkere mi alır kendi?
Yok ya daha izine geliyordum herhalde.
Adam bak izinle uçakla gidip geliyor.
İşte o gelip gidişlerde hep uçakla gittik geldik.
Helal olsun ha.
Kars'ta yapmıştık. Bir, uç, bir dünya yol gidiyoruz ya.
He, o kadar yol gidiyor.
Ha, biz de uçakla gidiyoruz hep. Neyse bir de sınırdaydım. Bir uçtan geliyordum İstanbul'a.
Diğer ucuna. Oh.
Ha, uca. Yani gelmemiz iki gün üç günü buluyordu İstanbul'a gelmemiz.
Arabayla gelsen.
Ha, bir de bunun toplama merkezinden gelsen var ya.
İki gün üç gün orada kalıyorsun.
Beş günü buluyor. Artık bir haftan sırf yol oluyor.
En az. Evet o zaman o da vardı ya.
Ha, biz de o yüzden uçakla geliyorduk hep.
Bütün zaman geçerdi ama o toplama zamanındaki gün geçmiyordu.
Toplama şeyinde dolduruyorlardı.
O.
Şimdi bak televizyon var. Karıncalı. Oynuyor ediyor.
Karınca belgeseli.
Şimdi canın sıkılıyor. Şu şekil yapıyorsun. Hemen çavuş geliyor. Öyle durmak yasak. Duvara yaslanıyorsun. Duvara yaslanmayın yasak.
Esas duruşta izleyeceğim.
Masada böyle oturacaksın.
Yo, bizim ora rahattı ya. Ben Güneydoğu'da yaptım ya. Bir gün kaldım. O rahattı.
Yok ya masada böyle oturacaksın.
Ha.
Televizyon zaten izleyemiyoruz. Affedersin lavaboya geçeceksin. Lavaboya gideceksin, izin alıyorsun. Sigara içeceksin. Sigara da zamanlı. Bir çıkartıyorlar seni dışarıya, bir mıntıka yaptırıyorlar.
Ha. Ben sigara içmiyorum tabii.
Başka biz askeriyedeyiz ha.
Ha, onu yaptım. Ha.
Şeydeyiz ya.
Biliyorum canım.
E, toplama merkezinde. Bir etrafı bir şey mıntıka yaptırıyorlardı. Ondan sonra sigara içiyorduk. Kendi sigaramızı da cebimize bırakıyorduk zaten.
Ya öyle. Ama güzeldi o gün.
Islatma hayvan. Böyle geriye bakınca güzel oluyor ama bayağı sık, yani bilmiyorum, ben bayağı bir sıkıntılar da yaşadım.
Ya ben o zaman da seviyordum yani askeri.
Çok sürdüler beni. sekiz bölük üç şehir dolaştım.
Vallahi.
Kötü bir şey yaptığımdan yok. Şanssızlıktan.
Şanssızlıktan değil şimdi sen de görevin öyleydi sen.
<laughs> Yeteneğimi paylaşamıyorlardı. Yeteneğimi. Her türlü elimde yetenek olduğu için o çağırıyordu.
Yeteneğin. Sen balığı sağan adamsın normal.
O yani balığı sağan adam gör askerde neler yapıyordu.
Yani balığı sağan adamsın normal yani.
Düşün artık. Ciddi söylüyorum ha. Kara, karakolda bile laf, laf ettim diye ben dedi.
Geçen gene lafını ettim.
Karakolda bile gittim görev aldım ya. Hiç alakasız bir şey benim. Yani övün, kendimi övmeyi sevmiyorum ama arkadaşlar yani şey övmek değil aslında.
Şimdi bir insan, yetenekli insanlar
Gerçekleri anlatıyorum.
elimden kaçmıyor bir şey.
Elimden çok şükür. Yaşlandık biraz. Bir aralar biraz şey yapıyoruz, kaytarıyoruz ama olsun. Yine de elimize attığımız çok şükür. Bir şeye benzetiyoruz.
Mehmet, şu an senin de bir işin var aşağıda patlamış, gördün mü?
Ney patlamış?
Şeyden, vanadan suyun damlıyor.
Kimin suyu patlamış? Benim mi?
Evet. Şimdi ben baktım çıkarken
Bak. Senin ne işin var benim vanama bakıyorsun?
aç aç kaydet kaydet.
<laughs> Yok durdurmadım ki.
He.
Şey odağına bakıyorum.
Ne <laughs> bileyim ben de dedim herhalde.
Su, <laughs> su damlıyor ya. Odak bozuluyor o yüzden.
Vallahi geldim ki o vananın altından su damlıyor senin. Yaptırman lazım.
He, bakarım. Bakarım şimdi. Tazik çoğaldıysa. Ya şimdi konuyu niye dağıttın? Evet arkadaşlar, atmacanın inine ineceğiz ama önce <laughs> vanayı tamir etmem lazım.
Konuyu dağıtma.
Belki yarın gider bakarım ama bugün de bakarsam, yarın da bakarsam videoyu ekleyeceğim. Videoyu uzattı. Bu Serhat nereden geldin ya? Uzattın ya. İsim okuyacaktım kaldı. Devam edeyim. Arkadaşlar birkaç isim okuyacağım. Ee, İsmail abimiz vardı. Yorumlarını bizden esirgemiyordu. Bu aralar sesi soluğu çıkmıyor. İsmail abi hayırdır inşallah iyisindir. Ee, Hüseyin Başaran kardeşim benden de bahset demişti. Ee, Ümit Taha Sibiç kardeşim de aynı şekilde abi ismimi oku demişti. Alican Erkal da abi ismimi okur musun demişti videoda. İşte okudum kardeşim.
Amcaoğlu.
Mehmet Can Çalık, dağıtma arkadaşım.
Tamam.
Mehmet Can Çalık kardeşim de ismimi oku demişti. Ee, gördüklerimi not aldım arkadaşlar unutmamak için. Burada bahsetmiş olayım. Eğer kendilerine denk gelirse görecekler zaten. Bir de arkadaşlar e, yorumlarda kanalıma abone ol yazan arkadaşlar, yorum yazanlar YouTube bunları e, gereksiz olarak görüyor, yayınlamıyor. Haberiniz olsun. E, birçok arkadaşım bakıyorum yüzlerce yazmış. İşte kanalıma abone olun, kanalıma destek olun. YouTube bunları yayınlamıyor arkadaşlar. Yormayın kendinizi. E,
Nasıl yayınlamıyor? Yorumlarda görüyor.
birkaç tane başka kelimeyle birleşince bazen kaçıyor. Ama genelde kanalıma abone olun, destek olun falan hepsini spam atıyor.
Ha?
Yani gereksiz yapıyor. Ee, onun yerine başka kafayı çalıştırın. Kanalıma abone olun yerine başka şeyler bulun arkadaşlar. Yoksa ben yayınlamıyor değilim.
Gelin bana misafir olun.
He, yani kanal kelimesi bilmem. Yani o biraz biraz <laughs> size kalmış bir şey. Ee, onu da hatırlayayım dedim.
Ha Serhat, Serhat, Eren Kanat arkadaşı veya Karat arkadaşımız şey sordu.
Ama ben verdiğim taktiği verdim.
E, kuşun kanadında uğur yokmuş. Kuş almış bir yerden veya gelmiş. Ama diyor uçmuyor. E, uçamıyor diyor. Kanatlarını yeterince çırpamıyor. Ben şey dedim. Hani uğur yoksa uzun süreli uçmamıştır. İşte damızlık yapmışlardır.
Ya yel de girebiliyor kuşlara bazen.
Kanadı tutulmuştur. Çözümü ne olabilir?
Ya vuruyor ama o kuşun uçması lazım. Kanatlarını hırpalatması lazım. Veyahut elin, elini alın.
Eliyle mi yapacak? Göster abi.
Şu kuşu yakalayacak. Şu şekilde açacak. Sert geliyorsa bu şekilde egzersiz yapsın.
Egzersiz yaptıracak. Ha, ben de aklıma geldi aslında.
Artı biraz o, o şekilde yaptıktan sonra kuşu böyle hani elinden hafif hafif havaya atsın.
Ha. Atacak biraz.
O kuş çırptıkça kanat yerine oturuyor. Arada bir yuvalıklara diyeyim yani polluğa vurmuş oluyor veyahut da işte kuşlar çarpışıyor, inciniyor.
Hı hı. He, o da olmuş olabilir. İncitmiş de olabilir. Uzun süre uçmadığı için de olabiliyor ama tutuluyor.
Tutuluyor, öyle oluyor da ama yani şeydir yani.
He.
Ur yoktur, kiminin buradan kırılmıştır. Yamuk tutar. Kuş böyle yap, hani şey yapar ama düzelmez. Kırıktır.
He, eskiden kırığı varsa, yamuk tutmuşsa ondan da.
Yamuk tutmuştur.
Ama kanat çırpışından belli olur o.
Evet. Zaten kırıksa da çok sert oluyor.
Evet.
Eğer ki sert değilse anlar zaten o kanadın yumuşaklığını.
Evet, kısa bir bilgiyi de burada aldık uzmanımızdan.
Nereye çekiyorsun? Beni çek yani.
Ya kuşlara bakayım. Al ne kadar meraklısın ya. Zaten aga on üç dakika oldu, ben daha...
Biri arkadaşım biri devamlı sana yazıyor.
Ne yazıyor?
Sen diyor çekmeyi bilmiyorsun diye.
Doğru söylüyor.
Diye sen direkt bana bakıyorsun. Ekrana bakacaksın.
Abi ekrana bakınca başka şeyleri kaçırıyorum.
Sen bak şu an
Utku gibi gözüm kaçaklarda böyle, Utku'nun adı çıkmış kaçak peşinde diye.
tamam. Sen başka yere baktığın zaman ekran oynuyor bu sefer.
Bana action lazım.
Biz konuşuyoruz, ekran gözükmüyor.
Böyle yamuluyor.
Evet.
Seni görmek istediklerini nereden çıkardın?
Beni illa beni değil yani.
<laughs> Evet.
Odaklanmıyorum bir yere, onu demek istiyorum.
Bu e, önerilerini dikkate alıyorum.
Önemli olan izleyicilere kaliteli bir yayın vermek.
Ya önerileri dikkate alıyorum ama şu bir çenem düşüyor. Şu kuş sizin mi?
Evet.
Ha, bir an buradan gelince kaçak zannettim.
Miski baskı.
Ee, bir çenem düşüyor. Bir de işte böyle sağa sola bakarken telefon kayıyor. Ama uçma videolarım gerçekten berbat.
Şey var, şu kırmızı taşı soranlar var ya, yalama taşı.
Heh. Tamam.
O soranlar ismi zaten yalama taşı diye geçiyor ama büyük ihtimalle toptancı yemcilerde bulunuyor.
Yazdım ben he.
Her yemci almıyor.
Benzer şeyler. Kuş pazarları dedim.
Hani ve yani kuş pazarında da bulamazlar sanmıyorum.
İşte bak Ser, Serhat arkadaşımız e, yorumları okuyor ama cevap vermiyor size.
Postacılar tarzında postacılar
Gördünüz mü Serhat'ın ne olduğunu?
yok, yorumları oku, hani baktım da şimdi belki benim dedim hani adamı yanlış yönlendirmeyeyim.
<laughs>
Ben o yüzden dedim.
Evet. Doğru söylüyorsun. Onun farklı ürünler var. Murat'la da çektik. Ne oldu lan? Neye bakıyorsun? Çekiyorum diye. Çekiyorum, çekiyorum.
Telefon o tarafta ya, ben de yalandan böyle.
Tamam sen sen telefona uy. <laughs> Bak şeyden gittik ya askerlikten arkadaşlar, ben de bir şey e, aklıma geldi. Acemi Birliği'ndeyiz. İzmir'de Narlıdere'de e, Mustafa adlı bir arkadaşımız var. E, her birlikte olur ya öyle. Uyum sağlayamadı yürüyüşlere. Hani sol derdin sağa atardı, işte çift atardı vesaire.
Sağ
E, çavuşlar uğraştı uğraştı bir türlü, bak Acemi bölü yaklaşık beş yüz kişi var.
Öyle meşhur arkadaşlar her yerde var.
E, dört yüz doksan dokuz kişi düzgün yürüyor. Bir Mustafa uymuyor. Çareyi nasıl buldular biliyor musun?
Bölüğü mü uydurdular?
Bölüğü Mustafa'ya uydurdular. Dediler ki bu daha kolay. Mustafa'yı bölüğe uyduracağımıza beş yüz kişiyi, dört yüz doksan dokuz kişiyi Mustafa'ya uydurmak daha kolay.
Aa bak beyaz geliyor amcaoğlu. Ama geri dön. O beyaz kaçak da.
Bu arada bana diyorsun ama senin de gözün kaçakta. Böyle bir de şey var, aklıma geldi.
Ya. Evet şimdi orada bir şey vardı. Ee, Onur muydu ya arkadaşın ismi? O da dedi abi dedi pazarda gördü. Abi dedi millet rahat nefes aldı.
<laughs> Ka ka kaçağı göstermiyoruz.
<laughs> Sen burada, siz buradasınız. Ya diyorum kardeşim biz her zaman kaçak değiliz ki.
Arkadaşlar kaçak geliyor bize. Biz ne yapabiliriz? Yani git mi diyelim?
Evet. Açımızı göster.
Yani şurada gören var.
Açımızı göster. Biz şu an durduğumuz yer bir şey yapmıyoruz.
Abi arkadaşlar ne diyor biliyor musun? Sizin orası filoluk diyor.
Filoluk da biz filoyla baş edemiyoruz.
Biz hem o yani ilgili alanımız da değil.
Yok kuşlar, o filo kuşları bizim hiç ilgimizi çekmiyor.
İşte o bir şey meselesi arkadaş, alışkanlık bir de. Çocuktan beri hep böyle kuşlar beslediğimiz için ilgimiz bu kuşlara geliyor.
Evet.
Atmaca takip ederken bakalım kaçak mı yakalayacağız? Ee, videomuz şu an on yedinci dakika geldi.
Filo kuşu hiç on yedi dakika mı etti?
on yedi dakikadır konuşuyorum lan.
Evet.
Aç, açım bir de.
Yarın pazara da gidebiliriz yani. Belki
Pil çok hızlı tükeniyor diyor. Tükenir tabii, ben konuşuyorum.
şarjım mı?
He, uyarı yapıyor da çok hızlı tükeniyor diye. <laughs> Sıkıntı yok, evdeyiz, doldururuz. <laughs> Sen yarın pazara gideceksin ama video çekmeden geliyorsun.
Selfie, bir selfie yapayım.
Arkadaşlar ben e, Serhat'tan şikayetçiyim.
Telefonumu.
Telefonu bahane ediyordu. Adama üç bin lira verdik, telefon aldık. Ama yine video çekemiyor. Ne pazara gidince çekiyor. Ne burada işte birilerine ben yokken kuş hediye ediyorlar. Ne o zaman çekiyor.
He ya geçen pazar böyle bir şeye geldik ya.
İnsan üç dakikada olsa çeker. Hem telefonun arasındaki fark... Açsana burayı. Aç. Hangi kamera daha güzel çekiyor? İkisini ben birleştiririm. Bana at ama WhatsApp'tan atarsan çözünürlük oluyor. Telefonunu vermen lazım. Bilgisayara direkt atayım.
Telefonumu vermem. Telefonum özel şeylerim var telefonum.
Yani senin özelin ne olur? En fazla ne olur? Eymen Emir'in oyunları vardır içinde.
Yok isim olarak fazla oluyor amcaoğlu.
Ya yürü gitsin.
Şaka yaptım ya. Vereyim telefonu vereyim ne alakası var?
Biliyorum zaten. Hayır, şunu ikisini aynı anda çekelim bakalım. Senin kamera nasıl çekiyor? Olmazsa bundan sonra senin kamerayla çekeriz.
Ne olur. Bak aslında şöyle yaparız. Bir dahaki sefere benim telefon hani bir dahaki sefer derken bugün herhalde daha çekemeyiz.
Bir dahaki sefere. Şimdi vermiyor bak.
Akşam olur.
Oğlum şu an diyorum lan aynı sahneyi.
Şu andan değil. Bunu diğer videoyu bundan çekersin.
He. E, tamam öyle yapalım.
Aradaki fark daha belli olur.
Tamam şimdi kapatacağım. E, at, onu zoom'u bakayım deneyeyim. İyiyse o binayı zoom'la çekeyim. Gel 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 yanımda çek. Aç kamerayı. Yüksek çözünürlüğüyle mi ayarlıydı? Yan tut ama telefonu.
Bir saniye.
Aa vallahi orada kuş. Tam Eray'ın attığı resim gibi bak sağ köşede.
Ne köşesi orada?
Balkonun sağ köşesinde duruyor.
En üst katta.
En üst katın balkonunda.
Ha şeyli. De.
Parmaklığın üzerinde. Vallahi çıplak gözle daha iyi görüyorum arkadaşlar.
Ama benim eller şeyli ya.
Ver ben çekeyim.
Nereye açacağım şimdi ben buradan?
Ben bunu oğlum zaten zoom yeri var orada veya ekranı yaklaştır, zoomlanır.
Abi çekeyim.
Cay, ağır çekim yapma. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle cahillerle iş yapmaya çalışıyorum. Ne kadar zor durumdayım arkadaşlar.
Bunun için ne demek ya?
Sinir oldum bak bak. Cahilliğin resmi, portresi. Arkadaşlar şu an cahilliğin portresini çekiyorum. <laughs>
Çek.
Lan yan tut yan. Allah'ın cezası.
Böyle üste gelsin değil mi?
<laughs> Ekranı niye öyle karanlık senin?
Ya ben şeyi genelde karartıyorum ya.
Ay, aydınlat da görek. Evet arkadaşlar cahilliğin portresini çekmeye devam ediyoruz.
Su geldi ya.
<laughs>
Bak ekranı çek. Şey bu şeyli ya.
Zoomla şimdi. Senin normal zoom, sana şeyi yükle. Sana program söyleyeyim onu söyle.
Yük, yükleyeyim mi?
Bir program yükle onunla daha rahat. Zoomla zoomla zoomla. Ben çıplak gözle bakacağım arkadaşlar.
Bu kadar oluyor az herhalde ya.
Sabit tut o binaya. Düşürme de telefonunu.
Ya düşsün ya, ne olacak?
Cama sabit tut. Bir de ben seninki biraz daha net sanki. Dur ben de zoomlayayım. Şu an gördüğüm kadarıyla dostum seninki daha sabit. Şey daha net gibi. Ama becerdiyse.
Şey geniş mercek dedim de şey olmadı.
Yok sen normal çekeceksin. Arkadaşlar ben e, Serhat'ın telefonuna bir ilgileneyim. Evet Serhat kuşları kapatacak. Ben de atmacanın peşine gideceğim arkadaşlar. Bakalım çekebilecek miyim? Çekersem bu videoyu ekleyeceğim. Eğer çekemezsem de böyle bir videomuz oldu. Ee, yine standartların üstüne çıktık.
Kümes.
İnşallah beğenirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bizde kalmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar ee, bu video yayınladığında otuz bini geçmiş olacağız. Şu an kırk kişi falan var otuz bine. Destek olan tüm arkadaşlarıma tekrardan teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Atmacanın peşinde ikinci serimize başlıyoruz. Hepinize saygılar, sevgiler. Atmaca şu binada. Onun üst katında. Şimdi gideceğim, çekmeye çalışacağım.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.